İyi günler sayın seyirciler. Bugün Türkiye Çağdaş Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden Ayfer Tunç'la tanışma fırsatını buldum ve tabii ki sizlere takdim etmek istiyorum. Ben hemen kendisine bir hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ayfer Hanım, birkaç gündür buradasınız. Önce bir burada olmanızın sebebini anlatır mısınız? Hangi vesileyle Makedonya'dasınız?
E, Proza Balkan Festivali'ne davet edildim. E, e, burada iki kitabım yayınlandı Makedonya'da. E, festival kapsamında buradayım. E, galiba dördüncü gün bugün sanıyorum. Dört gündür buradayız, evet.
Hı hı. Hı hı. Ülkemizi nasıl buldunuz? Önce genel bir soruyla girelim.
Evet. Ee, birkaç açıdan söyleyeyim. Birincisi, bir kere kendimi evimde gibi hissettim. Çünkü aynı coğrafya hemen hemen.
Hı hı.
E, hatta gittiğim bazı yerlerde çocukluğuma gittim. A- aynı evler, aynı insanlar, aynı bakış açısı, aynı doğa.
Hı hı.
E, bu tabii çok insana ferahlık veren bir his.
Hı hı.
İkincisi, e, dostça karşılanacağımı tahmin ediyordum zaten ama bu kadar sıcak, içten gerçekten dost e, insanlarla tanışmış olmak beni çok mutlu etti.
Hı hı. Hı hı.
Hem e, Türk kökenli Makedonlar hem e, diğer Makedonlarla gerçekten çok güzel bir dostluk kurduk burada. İyi ki gelmişim. Aslında çok daha önce gelmek istiyordum ama kısmet bugüneymiş.
Hı hı. Evet. Sizin şimdi katıldığınız festivalde kitap tanıtımınız oldu.
Hı hı.
Aziz Bey Hadisesi diye bir romanınız var.
Hı hı.
Makedonca'ya çevrildi.
Hı hı.
Bu da Makedon okuyucuların şansı, sizinle tanıştılar.
Sağ olsunlar.
Şey aklıma ilk önce geldi çünkü çok sayıda roman yazmışsınız, hikaye yazmışsınız, bir sürü ödüllü romanlarınız da var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden bu romanın çevirisine karar kılmışsınız?
Ee, ben karar kılmadım bunu, ajansım karar kıldı. Aslında iki kitabım çevrildi.
Hı hı.
Bir de Yeşilperi Gecesi yayınlandı e, Makedonca'da ama o daha yeni.
Hı hı.
E, <clears throat> ajans e, kendisine göre uygun olan, daha yurt dışında ilgi çekeceğini düşündüğü kitapları tercih ediyor.
Hı hı.
E, bir de sanıyorum en ince olmasıydı. Çünkü benim diğer kitaplarım epeyce kalın. E, bununla başladık. E, aşağı yukarı on sene önce başladı bu çeviri serüveni.
Hı hı. Hı hı.
E, gayet de memnunum şu anda.
Hı hı.
E, Türkiye'de de kült olmuş bir kitap. Aslında beni çok ifade eden bir kitap, bir yazar olarak Türkiye'de en iyi bilinen kitabım.
Öyle. Hı hı.
Sanıyorum ondan.
Hı hı. Şimdi sizin bir de son kitabınız, bu yıl baskıdan geçen bir kitabınız var. Aşk, Aşıklar Delidir ya da Yazı Tura.
Aşıklar Delidir ya da Yazı Tura. Evet.
Şimdi bu kitabınız da yeni olduğu için taze <laughs> intibalarınızı alabilir miyim?
Hı hı, hı hı.
Nasıl karşılandı okuyucu tarafından?
Ee, çok ilgi gördü. Ee, genellikle belli bir yaştan sonra ve belli bir edebi birikimden sonra e, bir okuyucu kitleniz oluşuyor ve onlar zaten sizin yeni kitap yazmanızı bekliyorlar.
Hı hı.
E, dolayısıyla hazır bir okurum var ve onlar e, büyük bir ilgiyle karşıladı. Şubat ayında çıktı aslında, yeni sayılır e, kitabın çıkışı.
Hı hı.
E, çok ilgi gördüğünü söyleyebilirim.
Proza Balkan Uluslararası Edebiyat Festivali için geldim. Fellowship programındayım. Ee, yazarımız Ayfer Tunç'la geldik.
E, buradaki e, diğer yayın evleriyle tanışıyoruz, e, iş konuşuyoruz. E, bu festival sayesinde böyle bir araya geldik.
Bir de şunu sorayım, ne kadar tercüme ediliyor, hangi romanlar tercüme ediliyor Makedonca'ya?
E, bu aslında e, çok fazla var. Yani belli bir sayı veremem. E, çok güzel e, kitaplar basılıyor.
Hı hı.
E, bu alanda gerçekten çok güzel gelişmeler var. Özellikle Makedonya, tabii diğer ülkeler de var.
Hı hı. Hı hı.
E, belli bir sayı veremiyorum çünkü çok fazla.